Gelelim efendim... Ee... Bir insana hoca denince... ...şimdi öyle hoca hanımlar var... ...genç hoca hanımlar falan var... Ee, işte ...sohbet ediyorlar, kitap okuyorlar falan filan da... E, ...değişik bir şeyler... ...söyleyebilmenin derdine düşüyorlar... ...farklı olabilmenin derdine düşüyor... ...anlaşılan o yani... ...çünkü araştırıyor... ...ya ben de işte bunun dışında başka şeyler söyleyeyim... ...hiç kimsenin bilmediği bir şey söyleyeyim falan... ...diğer hocaların bilmediği bir şey... Ee, ya bu bu cahilliğin daniskası olmuyor mu? Yani sen orada bir şeyi naklediyorsun neticede. Naklettiğin şeye sadık kalman lazım. Tabii. Onu da hatta uygulamasında yapıyor ol, olman lazım. Elbette. Ama e, yok ben işte isim yapayım, şöyle yapayım, filanca hoca şunu söyledi. Bak bak bizim hocamız çok farklı söyledi filan. Bu havaya girmeye gerek yok yani. Böyle hocalık olmaz. Buna hocalık denmez. Yani. Asırlar ötesinde, asır önce. Hemen abiler anlatıyorlardı. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin yaşadığı dönemde o zamanki hükümdar saraya dört tane din adamı almış. kadrolu. İmam-ı Rabbani Hazretleri bunu duyunca kendisine mektup yazıyor. Din adamına önem verip sarayınıza din adamları almanız biz sevindirdi. Ama dört tane almanız da bizi üzdü. asırlar ötesinden bunu cevabını veriyor İmam Rabbani Hazretleri. Niye? Buyuruyorlar <laughs> ki dört tane alınca bunlar birbirlerine rakip görürler. Dolayısıyla şeriatın Allah-u Teala'nın emrini Peygamber Efendimiz sünnet değil sizin gözünüze girebilmek için kolay yolları değişik şekilde ifade ederler bugünküler gibi. Sizin gözünüze görmek makam kapmak derdine düşerler. Teala'nın emriyle unutulur. Bunu diyor üç tanesini diyor işine son verin. O bir tanesi velev ki diyor bozuk olsa bile hiç olmazsa diyor rakibi olmadığı için ya ayeti böyle geçiyor. Hadi şerifte böyle indiriliyor. Diyebilir. Aksi halde, çünkü dört tane olursa rakibini geçebilmek, sultanın gözüne girebilmek için değişik bir şey söyleyebilmek, değişik bir şey söyleyebilmek için gider. Şimdi zamanımıza da sizin de ifade ettiğiniz gibi Altyapısı yok. Sürat intikal yok. Anlamak kabiliyet de yok. Gördüğü bir şey düz mantıkla hemen böyle anlatıyor, söylüyor. Niye? Allah Teala'nın emrini yerine getirmek için değil. Mesela bir kadını sosyal medyada resmini de koyarak bu şekilde böyle yani erkek kadın herkese yayın yapması haramdır, günahtır. Değil mi? Sesini duyuyor çünkü. Öyle. Haramdır, günahtır. Ama ben hizmet ediyorum. iyi de bir arkadaşım. İyi de be arkadaşım. Allah Teala'nın yasak ettiği şeyle hizmet olmaz. Aha ben meyhaneye gidiyorum ki Ya ben bu şeydeki meyhanedekilerle faydalı olmak için geliyorum. Anlamadım arkadaşım ya. Sen meyhanedekileri kurtarmamışsın ki meyhanedekiler seni bozmuş. Değil mi? Yani. İşin bitmiş. Sen harama düşmüşsün. Ha. Haramdan onları kurtarmamışsın. Haramdan onları kurtarmamışsın. E dolayısıyla sen haram işleyerek... ...haram işleyecek. Yani necis su taşıyarak insanları temizleme derdindesin. Olmaz öyle şey. Herkes oturmayınca. Ha bir kitap verirsin tamam. Kapatırsın. E, efendim, sadece işte hanımlara hitaben. Hanımlara hitaben tamam. Belli bir şeydir ama şunu unutmamalı. O sosyal medya dediğin sadece orada yapmaz. Muhakkak iki kişinin bildiği sır değildir. Bir yerlere gider ve şey yapar. Ve dolayısıyla dolayısıyla e, mutlaka zarar verir. Mutlaka ama zarar verir. Şimdi bir şey anlattı. Niye göre anlattı? İşte bazen kokuldan görüyor falan. Tabii. İşte ilk dinleyicimiz öyle dedi ya. Ha, Google'da. Googleda dedi. Görüyor. Onu yayınlıyor. Onu yayınlıyor. Bu doğru mu? En üstüne talimleri kitaplarında var mı? Ve bunu benim yayınlamam uygun mu? Hatırına iş getirmiyor. Sonra sıkıştığı zaman da ben bunu diyor hizmet için yaptım. Ha, hizmet için yaptım. Gel de külahımı anlat onu. Gel de külahımı anlat. abiler anlatırken buyuruyorlar ki yani e, bugün karpuz çekirdeğini dikip yarın içi kıpkırmızı olmuş karpuz elde edilmez. Olmaz böyle bir şey buyuruyorlar. Olmaz böyle bir şey çile gerekir, sıkıntı gerekir, belli bir aynı şekilde bakım, bakım gerekir, bakım zaman, zaman gerekir. Zaman gerekir. E, dolayısıyla bu durup dururken olmaz. Alim de durup dururken olmaz. 45 günde kabak bile yetişmez ha, diyor ya. <gülüyor> <adam>. <gülüyor> olmaz öyle şey. <laughs> Hı -hı. Olmaz öyle şey. Ben okudum ilmi halde falan ben anladım. Anladığın yanlış. E şimdi insan ee, sözünü anlamakta zorlanıyorsun. Yani ilmi ve fıkıh kitapları. Alimlerin kitapları değil mi? insan sözü. Allah Teala'nın kelamını, Peygamber Efendimiz'in kelamını bizim sevimize indirerek anlatıyor. E bunu anlamakta zorlanıyorsun sen. Bir de utanmadan, sıkılmadan diyorsun ki efendim işte e, Allah Teala'nın kelamını ben anlıyorum. Peygamber Efendimiz'in kelamını anlıyorum. Hatta Enver abiler anlatırken buyuruyorlar ki de, Hüseyin İlmen Efendi rahmetullahi aleyhisselatü yazıyor onu. Peygamber Efendimiz'in e, nübüvveti 23 sene sürdü. Hani şimdi mezhepsizler var ya bu hadis uydurma, bu hadis uydurma. Yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik ettiği zaman böyle robot gibi durmuş. Hiç konuşmamış hiç konuşmamış. bunlara göre. Hiç, hiç konuşmamış. Şey konuşmamış. Halbuki Resulullah Sallallahu Aleyhi Vesselam Efendimiz ya öyle hadiseler var ki, öyle hadiseler var ki mesela Efer abiler de anlatırdı onu. Mesela bir gün mescitte namaz kılıyor, mescitte namaz kılıyor. ya e bakıyor bir çocuk ağlaması veyahut da... E, çocuk ağlaması diyor. Hemen namazı bırakıyor gidiyor. Buyuruyor ki niçin ağlatıyorsunuz? Niçin bakmıyorsunuz buna? Müdahale ediyor müdahale ediyor. Yani Peygamberimizin Aleyhisselatü böyle davranışları da var. Hatta mescitte bakıyor öyle vakti geliyor onun namazda görüyor Eshab-ı Kiram'dan birisini. İkindi geliyor onun namazda. Onun çağırıyor Allah Teala böyle emretmedi. Böyle emretmedi sana. Devamlı surette mescitte namaz kıl, e, namaz kılmayı sana emretmedi. Günde beş vakit onun dışında nafilelerde evinde eşya yaparsın kimseyi de göstermezsin. Yine eshab-ı kiramdan birisi böyle bir deri bir kemik kalmış. Her gün oruç tutuyor. Çağırıyor onu. allah Teala böyle emretmedi oruç tutmak istiyorsan bir gün tut bir gün tutma bari. Yani Allah-u Teala böyle emrediyor. Hatta Eshab-ı Kiram'dan bizzat oğlunu evlendiriyor. Aradan üç hafta falan geçiyor. Gelinini ziyarete gidiyor falan hanımıyla beraber. Bakıyor ki zifaf olmamış. Geliyor Resulullah Efendimiz'e. Ya, Rab, ya diyor. Bizim mahtum böyle böyle diyor. Çağırıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ha gelin ne soruyor? Niye zifaf olmadı? Çünkü geceleri durmadan ibadet ediyor. Gündüzleri de durmadan oruç tutuyor. Çağırıyor Resulullah Efendimiz. Buyuruyorlar ki evet ben peygamberim ama insanım buyuruyorlar. Ben her gün oruç tutmuyorum. Sadece seher vakti kalkıp aynı şekilde nafile namaz kılıyorum. Tehç namazı kılıyorum. Onun dışında uyuyorum. Hanımla beraber oluyorum. Hanımın da hakkı var. Orucu aynı şekilde ben pazartesi perşembe günler tutuyorum. Sen de öyle yap. Her gün oruç tutma. Geceleri sonuna kadar değil. Yatsıyı kıl yat. Seher vakti kalk. Teheccüd dönükün on saat sabah namazı giriyor falan. E dolayısıyla, dolayısıyla işte efendim ben çok müttaki falan değil ya. Nefsine uyuyorsun orada. Nefsine uyuyorsun. Önemli olan Allah denen emrine uymaktır. Bunu anlamıyorsan hiç girme devreye. Kalın kafalıysan, tabii hiç kimse kendisinin kalın kafalı olduğunu kabul etmez. Ahmaklığını da kabul etmez. Ama hepimizde de kalın kafalık ve ahmaklık var. Hı. Sen kabul etsen de etmesen de var. Onun için nakledeceğiz. Nakledeceğiz. Efendim e, eh, son